Sandıkta oy kullanan seçmen sayısı beş yüz. Oyların adaylara, adaylara göre dağılımı. Önce şeyden başlayalım. Başkan dört yüz elli sekiz. Yönetimi şey yapıyorum. Ahmet Rahmet Metin yüz elli beş, Ahmet Şentürk yüz doksan üç, Alparslan Ersoy Arda yüz altı, Barış Aktaş yüz kırk üç, Basri Eker seksen altı, Belgin Tunca iki yüz on beş, Cihat Eren kırk, Didem Karaman yüz kırk iki, Görkem Varol iki yüz doksan üç, Hakkı Önder yüz kırk dokuz, İbrahim Pehlivan yüz on, Kadir Düzköylü yüz yetmiş yedi, Koray Çevik yüz kırk altı, Nesrin Avcı iki yüz on iki, Serçin Deneri yüz doksan beş, Serdar Taşyuvarlayan iki yüz on dört, Sevil Erdoğan iki yüz otuz dört, Turhan Hakkı Er yüz otuz altı, Tümay Öncü kırk üç, Uğur Yüksel yüz otuz sekiz. Disiplin Kurulu Ayşen Girgin yüz kırk beş, Fatma Eryılmaz yüz otuz altı, Haşim Uzun yüz altmış dokuz, Hidayet Özen kırk yedi, Mehmet İşcan yüz otuz iki, Süleyman Özen yüz bir, Zeki Baydar doksan üç. Denetleme Kurulu Bahar Meriç üç yüz dört, Musa Varol dört yüz üç, Tayfun Uyanık yüz iki, Yavuz Ergin yüz elli sekiz. Türkiye Barolar Birliği Ali Gümüş yüz altmış dokuz, Emel İşlek doksan iki, Engin Özden seksen sekiz, Hasan Orta iki yüz yirmi üç, Halil Yazgı yüz dokuz, Güneş Gürseler iki yüz seksen, Murat İşcan yüz elli yedi, Nevzat Teker doksan üç. Hayırlısı olsun arkadaşlar.